Moringa, 1 gram moringa 10 kilo zepse ve meyveye bedel. İsteyen internete baksın. Moringa nedir? Ya bu adam da bu kadar abartırım diyebilir bazıları. Aklına gelmesin diye söylüyorum. İsteyen baksın diye. Bana ait bir buluş değil. Ben sadece bunu özel bir formül haline getirdim. Birleşiminde kortiseps var, başka bitkiler de var. Bu ne yapıyor? 46 kat antioksidan. Yani vücudu serbest radikalleri yok ediyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Sütten 17 kat fazla kalsiyum, ıspanaktan 25 kat fazla demir içerir. Havuçta en çok havuçta beta karotin var, yani provitamin A. Ondan 10 kat fazla beta karotin içerir. Somon balığı en çok, somon balığında ne var? Omega 3. Somon balığındaki omega 3'ün 10 kat fazlasını içerir. Yoğurttan 10 kat fazla protein içerir. Portakaldan 7 kat fazla C vitamini içerir. Ve 18 çeşit amino asit. Amino asit ne işe yarar? Hücre yapı taşları. Bunlar olmadan hücreler yenilenemez. Bir insanın bünyesinde bir saniyede 50 milyon hücre ölür, 50 milyon hücre faaliyete geçer. Bunun için ne gerekir? Amino asit, amino asit, amino asit. Burada ne var? 18 çeşit amino asit var hazır. 10 kilo zepse ve meyveden alacağınız amino asidi bir kapsülden alıyorsunuz. Bu kadar pratik.